altı Eylül Pazartesi günü okullar yüz yüze eğitime başlayacak. Belediye ekipleri de bu kapsamda Çorum'daki okulları eğitime hazır hale getirmek için temizlik çalışması gerçekleştirdi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılı tüm kademe ve tüm sınıf seviyelerinde altı Eylül Pazartesi günü koronavirüs tedbirleri alınarak haftada beş gün yüz yüze eğitim kararıyla birlikte Çorum Belediyesi il genelinde bulunan okulların temizlik çalışmalarını sürdürüyor. Uzun bir aranın ardından başlayacak yüz yüze eğitimler öncesinde Çorum Belediyesi okulları yeni eğitim öğretim dönemine hazırlamak için seferberlik başlattı. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ın talimatlarıyla koronavirüs salgınının öğrencilere tehdit oluşturmaması için özellikle sınıflar özel temizlik maddeleriyle temizlendi. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri ise yaz tatili boyunca kullanılmayan okul bahçelerinde ve çevresinde genel temizlik çalışması başlattı. Öğrencilerin daha sağlıklı bir ortamda eğitim görmeleri için gerçekleştirilen temizlik faaliyetinde çöp ve atıklar toplanarak okul bahçeleri araçlarla temizleniyor. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, öğrencilerimiz uzun bir aradan sonra okullarına kavuşacak. Bizler de en az öğrencilerimiz kadar heyecanlıyız. Okullarımızda zillerin tekrar çalacak olması, sınıfların ve okul bahçelerinin çocukların sesleriyle yankılanacak olması bizleri çok mutlu ediyor. Okullarımızı gerçek sahipleri öğrencilerimiz için özenle hazırlıyoruz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının hayırlara vesile olmasını diliyorum dedi.